Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba Bubu. Kuyruğuna bakın Bubu'nun. Bubucum, kuyruğunda ne var öyle? Ay, böcek gelmiş. Çok mutsuz. Of zavallı Bubu. Tamam, sakin ol. Hepsini çıkartacağım ben. Dikenler batmış, çöpler yapışmış, çamura düşmüş. Ah zavallı Bubu. Temizleyeceğim şimdi seni. Tamam. Çok az kaldı. Böcek ilacı alacağım parayla arkadaşlar. Vıcık. Böcek ilacıyla hepsini etkisiz hale getireceğim. Bu sefer gökkuşağı olsun. Gökkuşağı kuyruk bandını. Ne bu? Yara bandı gibi bir şey işte. Aferin sana. <gasps> Bubu ya yeme şu iksirleri, içme bak başın ağrıdı. Arkadaşlar Bubu çok yaramaz bir kedi. Sizin de böyle yaramaz kediniz var mı? Beni çok yoruyor. Bak nasıl sinirli, bakın. Bak bak. Ah Bubu. Ya neden böyle bir şey yaptın Bubu? Ateşin çıktı işte. Zavallıcık. Kulağı da mikrop dolmuş. Aç ağzını aç, gözlerin de kıpkırmızı ya. Şu beneklerden bir kurtarayım ben seni, dur. Canın acıyor mu? Bubu acıyor mu canın? Gözleri kıpkırmızı olmuş arkadaşlar. Şimdi kulağındaki mikropları da hallettik mi tamamdır. Bubu eski sağlığına kavuşacak. Iy. Çok çirkinsiniz. Vıcık diye çıkıyorlar. İğrenç bir sarı renk. Bubucum iyi oldun mu? Ya yaşasın yaşasın. İksirleri içmeden kaçalım hemen buradan. Kedi boyama oyunuymuş arkadaşlar bugünkü görevimiz. Ay Bubu, bu ne pis. Örümcekler evine yuva yapmışlar. Fareler yuva yapmışlar Bubu. Çişi var arkadaşlar. Hadi hadi banyoyu o zaman. Tuvaleti de pislik içinde. Hamam böceği olur burada Bubu. Tuvalet patladı resmen. Arkadaşlar evinizi böyle pis bırakırsanız evinizde böcekler olur. Hamam böcekleri. Yere dökülen yiyecekleri yerler, evin pisliğinde gezerler. İğrenç bir şey.
Bu ne bu çöpler? <gasps> Yemesene. Bubbu sen çok pis bir kedi oldun. Hemen çöpe atayım. Bubucuğum. Hadi senin için güzel sağlıklı mamalar alalım. Sağlıklı bir karpuz, avokado, yumurta, büyük bir et alalım. Harika, çok güzel bir sebzeli çorba alalım. Oo, çok lezzetli. Şimdi en güzel oyunlarımızı oynayacağız. Meyve yiyelim. <gasps> Karnabahar çok severim. Et var, avokado var, sushi var. O dünyaları yedin Bubbu. Karnın patlayacak. Yılbaşı ağacımız hala duruyor. Yuhu. Dev gibi bir tavuk gelecekti. Bu bunun az önce içtiği iksire benziyor. Pis bir iksir geldi. Kedi boyama oyununu oynayalım önce bir tane. Bütün kedileri aynı renk yapmamız lazım arkadaşlar. İyi, yapamadım bir türlü. Ay yapamadım bir türlü. Hepsini yeşil yapacağım şimdi. Yapamıyorum. Zamanım bitiyor. Hepsini yine yeşil yapalım. Hepsini sarı yapalım. Hepsini pembe yapalım. Pembe çok fazla olması lazım. Zamanımız yetmedi. Tamam. Bubucum. Geldi paramız. Şu ninja oyununu uzun zamandır oynamıyorduk. Ay yetişmedi ya. Bu oyunda zaten hiç beceremiyorum arkadaşlar. Hiç çok fazla oynayamadım ben bu oyunu. Ne oynasak? Ne oynasak? Çok minik konser oyunu oynayalım minnacık. Merhaba dört kedi. Saksafonun güzelliği. Ay çok güzel. Viola değil mi o büyük şeyin aleti adı? Müzik aletinin adı. Bu da gitar. Siyam kedi gitar çalıyor. Arkadaşlar benim kedim de Siyam kedisi. Gitarlı kediden. Harika. Daha bu hiç söylemedi. Bubucum bir kere sen de miyavla ya. En çok şu gri kedi söyledi. Bubu'yu da duyalım artık. Oh be sonunda. Çok iyiyiz.
İki kere miyavladı. Sesinin güzelliğine bakın. Çok güzeldi Bubucuğum. Seni alkışlıyorum kocaman kocaman. Öpüyorum bir de. Arkadaşlar ne oyunu oynasak farelere ev yapalım bir tane. Peynirden. Hem yesinler hem otursunlar içinde. Peynir ev. Hem yiyin hem oturun, tamam mı fareler? Bubu'nun evine gelmeyin. Bir de denizaltı oyunu oynayalım mı? Bence çok eğlenceli olacak. Denizaltı oyununu ben çok seviyorum çünkü. Allah hızlandı. İki katı hızlandı. Ama çok iyi gidiyoruz. Allah iyi gidiyoruz dedim diye kötü gitmeye başladık. Nazar değirdim ya tüh. Ay yarısı yine gitti. Yine gitti. Eyvah. Eyvah. Farenin totosu görünüyor. Eyvah. Jet gibi gidiyor. Arkadaşlar farenin gözleri kocaman oldu. Ay gitti ya tüh. Ay tüh ya. Arkadaşlar bu kadar yapabildim ancak. Bir tane de şey yapacağım. Denizaltı oyununu oynayacağım. Sonra Bubu'ya bakalım nasılmış, iyi miymiş, bugün neler yapmış, okula gitmiş mi? Kimler okula gidiyor arkadaşlar? Allah hazine. Aldım ama arkadaki inciyi alamadım ya. Hep o arkadaki dev korkunç balık yüzünden. Olamaz. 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 Eyvah kaçamadım tabii ki, bir sürülerdi. Of ya. Bubucuğum. Kaçamadık balıklardan. Gel yürü gidelim buradan. Çok fazlalardı Bubu. Hadi bir tane de ağaca tırmanalım bari. Arkadaşlar eyvah. Bubucum bugün neden böyle oldu? Bugün biraz kötü günümüzdeyiz galiba. Merhaba komşu, az önce ben ağaçtan düştüm biliyor musun? Aa, ne yapıyor bana? Ağaçtan düştüm diyorum, bir yardım et.
Arkadaşlar hiç yardım etmeyecek bu, biz gidelim. Bak en son kapıyı bile açmadı. Ne ayıp ya. Bak şimdi buradaki komşum beni çok sever. Merhaba komşucuk. Nasılsın? <gasps> Teşekkür ederim dondurma için. Beni sevdiğini biliyordum. Hoşça kal. Gördünüz mü? O komşum beni seviyor. Öbürü sevmiyor, o fare olan. Ben de onu sevmeyeceğim. Gelmesin evime. Havai fişeklere bakın. Çok güzel. Gel Bubbu balık yakalayalım. At hadi oltanı suya. Aferin Bubu'ya. Hadi yakala. Yakala Bubbu. Yakala. Ne oldu, gelmedi değil mi Bubbu? Bir daha dene. Son kez bir daha dene Bubucum. Hadi bir daha at oltanı Bubucum. Bu sefer yakalayacağına inanıyorum. Hadi bakalım. Çek bakayım, yakaladın mı? Çek çek çek. Hadi Bubbu. Ayakkabı geldi arkadaşlar. Bugün Bubu'nun demek ki hiç şansı yok. Balık da yakalayamadı zavallıcık. Hadi o zaman şey yapalım Bubbu. Güzel bir banyo yapalım. Rahatlatıcı. Sıcacık bir banyo. Açıyoruz sıcak suyumuzu, burayı kapatıyoruz. Ama çok karanlık oldu ve çok sıcak oldu Bubbu. Heh, bak bu iyi. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim. Bubu'yu biliyorsunuz çok seviyorum. Eğer siz de çok eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma beğeni atın. Ben de size yeni Bubbu videoları atayım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.